Anne, önemli bir aile sorunu hakkında konuşmamız gerekiyor.
Oh, evet, ben de bunu bekliyordum. Aile toplantısı, aile toplantısı. Aile toplantılarını ben yarattım. Böylece herkes açık oturumda duygularını paylaşacaktı.
Ki bu oldukça sıkıcı olabiliyor. Bu yüzden bir zaman sınırı koydum. Söyleyecekleriniz için 10 saniyeniz var. Sonra... <clears throat>
Liv'in konuşmak istediği bir konu var. Hadi söyle tatlım, biz dinliyoruz.
<laughs> Ben aslında annemle yalnız konuşmak istiyordum. Ama madem hepimiz buradayız, en iyisi şöyle diyeyim. Evde ailemle birlikte olmak gerçekten muhteşem. Sizi çok özlemişim. Hem de çok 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 özledim.
Tatlım, konuşmak istediğin şey bu muydu? Evet, her şey çok tatlı ama aile toplantısı için yanlış bir kullanım.
Evet. Yani bence de <laughs> Maddie'ye söyleyeceğini sanıyordum. Diggy ile konuştuğunu ve yani dans hakkında.
Liv, o neden söz ediyor? Maddie, ben. Senin kılığında Diggy'yi dansa çağırdım ama seni o şekilde görmüyormuş. <laughs> Bunu söylediğim için çok rahatladım. Sıradaki. Sen ne yaptın?
Sakin ol Maddie, herkes sırayla konuşacak, tamam?
Evet, sıra bende. Bilmek istediğim de şu.
Tamam.
Ben neden kapı açıkken tuvaletimi yapamıyorum? Bu evdeki herkes bezimi değiştirdi. Söylesenize, biz neden kaçıyoruz?
Benmiş gibi mi davrandın? Maddie, sadece sana yardım etmeye çalışıyordum. Hayır Liv, yardım etmeye çalışmıyordun. Diggy'yi boş vermeni söylemiştim ama Yüce Levrone öne çıkıp hayatımı düzeltmek zorundaydı. Şunu iyi bil. Hayatımın düzeltilmesi gerekmiyor. 3500 kilometre uzaktayken kardeşin olmak çok daha kolaydı. Keşke hiç dönmeseydin.
Maddie.
Tamam, geri dönerim.
Liv.
Güzel, git o zaman.